Kıymetli hemşehrilerim, Uzundere Tortum tam giriş noktasındayız. Malumunuz burası sürekli bir kaza süreci yaşıyordu. Burada sürekli bir kaza oluyordu. Ve tabiri caizse ölüm yolu, ölüm köşesi olarak, virajı olarak biliniyordu. Ama artık ölüm yolu daha güvenli. Bu soruna çözüm bulan, daha fazla can kaybı olması için elini değil gövdesini taşın altına koyan, başta Karayolları Bölge Müdürlüğümüz olmak üzere emeği geçen tüm bürokrasimize teşekkür ediyoruz. İşte gördüğünüz gibi bu alan sürekli keskin bir viraj vardı ve bu virajda sürekli bir kaza süreci yaşanıyordu. Karayolları ekibimiz, mühendislerimiz buranın çözümü adına kaza yaşanmasın için özverili bir çalışma başlattı. İnşallah bu tepeler alınıyor, köşelerde daha aydınlatıcı uyarı levhaları konuyor ve inşallah bölgemizi, bu coğrafyayı bilmeyen hemşehrilerimiz trafik levhalarına ve uyarılarına uydukları takdirde sıfıra yakın bir kaza olma ihtimaliyle daha güvenli seyahat edebilecekler. Bu yolun bu şekilde çözüme kavuşması için elini, gövdesini taşın altına koyan tüm hemşehrilerimize, tüm Uzundere bürokrasisine, tüm Erzurum bürokrasisine ve özellikle yolun yapımı için hemen devreye giren Karayolları Bölge Müdürlüğümüze müteşekkiriz. Devletimiz var olsun efendim. Allah yapanlardan, vesile olanlardan binlerce kez razı olsun. Bu vesileyle dört teker üzerinde seyahat eden tüm yolcularımıza, tüm şoförlerimize, tüm araç kullanan arkadaşlarımıza, hemşehrilerimize aman dikkat efendim diyoruz. Aman dikkat diyoruz. Çünkü önce can, önce tedbir, önce trafik ışıkları, levhaları ve uyarılarına uymak gerekiyor. Hani diyoruz ya efendim, tedbir kuldan, takdir Allah'tan. Biz tedbirimizi alacağız. Sonra takdiri Allah'a bırakacağız. Hız limitlerine uymazsak, virajlara efendim sert girersek ölümlü yahut maddi kazalı, maddi hasarlı kazalara sebebiyet veriyoruz. Bu itibarla sizleri evlerinde bekleyen insanların, eşlerinizin, dostların olduğunu unutmadan, trafik güvenliğini aksatmadan seyahat etmenizi ısrarla salık veriyoruz efendim. Israrla salık veriyoruz. Çünkü sizleri seven insanlar var. Sizlerin anneleri, babaları kara haberinizi değil efendim. Hayırlısıyla Uzundere'nin güzelliklerini görmeye gidip güzellikle geri döndüğünüz haberini almak istiyorlar. Bu vesileyle tekrar buranın yapılmasında emeği geçen herkese teşekkür ediyor. Şoförlerimize, araç kullanıcılarımıza ısrarla tedbirli olmaları konusunda tavsiyede bulunuyor. Herkese Allah'a emanet ediyoruz. Ve tekrar diyoruz ki gayret bizden, tevfik Allah'tandır. Ve tekrar diyoruz ki önce tedbir, sonra takdir efendim. Teşekkür ederiz. Var olun, sağ olun, Allah'a emanet olun.